Gerçekten internetle alakalı geldiğim bu bölgedeki birçok kapıda internet çekmiyor. Diğer gelen kupaya abilerimiz de burada aynı sorunu, aynı problemi yaşıyorlarmış Zafer'in söylediği. Yani 09.20'de yarışmacı eke kuş kuşların içerisinden kalktı. Canı gönülden başarılar diliyorum. Eke kuş arkadaşlar, kanat kuyruk kontrolleri sağlandı. Kirli, kır kanat, ak kuyruk, ala, perçemli. 09.22'de bir tane hedef merkezine net geçerlisini yaptı arkadaşlar. Ondan sonra da kanat kızdırayım derken bir 4-5 tane <clears throat> hedef merkezi 09.26 09.26 yere kalışı 4 metre, takla sayısı 10. 1,5 bir fışkırma tertibi 1 bir takla. Sen bir yayına girer misin Zafer, sana zahmet? YouTube'dan bir baksana. Yani benim açmış olduğum yayın. Volkan İlci, aleykümselam. <clears throat>
Emrah ne dedi? Geliyorum dedi mi?
Hı?
Geliyorum dedi.
Bir şey yazmadı. Çekiyor mu?
Çekiyor.
Yayın açık mı şu anda? Aynen öyle. Tamam, geldi ses. <coughs> Arkadaşlar Zafer kardeşimiz yayında bana destek olacak. Yarışmacı kuş kirli kırganat ak kuyruk. Tam buranın sesini kıs istersen. Dayımla sen şöyle yer değiştir istiyorsan burada. Daha iyiyse benim yanımda otur gel. Sen aşağı inip gelecek bir durumun yok zaten. Yayında şurada bana destek ol.
Kısayım mı?
Orayı kıs, ben buradan konuşunca sesimiz gelmesin buraya. Aynen. Arkadaşlar iki tane yetenekleri doğrultusunda kağıda yazdığımız hamlesi var. Bir aç kapa yaptık. İnternet çekmedi. Şu anda çekiyor. Kontrolünü sağladık. İlhan 85 aleykümselam. Volkan İyici aleykümselam. Arkadaşlar kirli kırganat ak kuyruk yarışmacı kuş. 09.20 itibariyle kuşların içerisinden kaldırıldı arkadaşlar kuş.
Emrah Tamkoç ve Zafer Bozkurt kardeşlerimizi ben karıştırırım kardeşim, sağ olsun. Olsun olsun ya. Biraz şey yapsın diye erisin diye. Biraz da ben bekledim, soğuttuk. Hareketli bir eke kuş arkadaşlar. Hedef hamleleri, saplanmaları, gelişleri böyle heyecanlı uçuştu. Kanatlarını kızımını sağladı. Kanat kızım aşamasında bir 6-7 tane inanın hedef merkezi dışında aynı dakikada girdi. Kendini ısıtayım diyene kadar biraz aslında mücadele etti kuş. Yeni yeni kendine geliyor gibi. 2 tane kağıda yazdığımız hedef merkezine geçerli hamlesi var. 3-4 tane de hedef merkezi dışında vurduğu var. İnşallah internetle alakalı da net ciddi bir sorun yaşamayız. Şu anda 09.20'de kalkan kuş 29 dakika olmuş. 9 dakika içerisinde 2 tane hedef merkezine yapmış olduğu yetenekleri doğrultusunda kağıda yazmaya çalıştırdığı 2 tane fişek hareketi var. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Aferin sana. Aferin. Harika bir geliş yaptı arkadaşlar kuş. 1, 2, 3, 6 takla arkadaşlar. Şunu kardeşim 09.30 sen sadece şöyle tut aynen.
Hemen. Tamam.
09.30 09.30 yere gelişi 2 metre, takla sayısı 6 2 atış bağlı 1 fışkırma tertibi 1 taban takla yok, kanat sesi takla oranı 2 üst bağlama 1 yere kalış mesafesi 2 2 3 4 5 7 8 10. Arkadaşlar 3. hedef merkezine yapmış olduğu yarışmacı kuşun yetenekleri doğrultusunda kağıda yazdığımız 3. geçerli sayısı net. Yine aynı şekilde arkadaşlar yere geliş mesafesi hayvanın. Başarılar diliyoruz. Bakalım nasip, kısmet, hal ve hareketleriyle, tavrıyla, yetenekleriyle başarılar diliyorum. <coughs> Zafer Bozkurt ve Emrah Tamkoç kardeşlerimizin yarışmacı kuş kirli, kırganat, akkuyruk, perçemli, bol aksesuarlı bir. Şunu bir bölüyor mu arkadaşlar? Şu şey yapmayın ve şuradan alayım ben. Ha şuradan sen alayım.
Doğan Uygurlu hayırlı sabahlar. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar Ankara Gölbaşı İncek mahallesindeyiz. Yarışmacılarımız Zafer Bozkurt ve Emrah Tamkoç kardeşlerimiz. Her ikisine de canı gönülden başarılar diliyorum. 09.20'de havaya kalkan kuş kuşların içerisinden kalktı. Eke kuş kanat kuyruk değiştirmiş, kontrolleri yapıldı. Canı gönülden başarılar diliyorum. Yarışmacı kuş 12 dakika içerisinde 3 tane hedef merkezine yetenekleri doğrultusunda hamle yaptı. 4-5 tane de kuşların içinden kalktığı için kanatlarımı kızayım kendimi toparlayayım diyene kadar bir 4-5 tane de maalesef hem yukarıda hem hedef merkezi dışında hem de aynı dakika içerisinde girip dolduramadığı 3-4 hamlede öyle yaptı. Bakalım birazdan bir kanatlarını kızdırsın, bir kendini toparlasın iyice. Bak gitti caminin orada gene vurdu.
Öyle bir ondan sonra şey yapar. Kızgın ya. Ya bu şey yapıyor.
Toparlar ya inşallah. Emrah Tamkoç aleykümselam. Başarılar diliyorum demişsin ama kardeşim.
Sen neredesin?
Vallahi neredesin? Biz sabırsızlıkla seni bekliyoruz.
Neredesin kardeşim?
Dedik sabah gelir.
Yani geleceğim dedim.
Kardeşim hazırlıklı bir şekilde gelir dedik ama sen ortalıkta yoksun Emrah. Turan İşler çok selam var, başarılar diyor.
Eyvallah, Allah razı olsun Turan'ım.
Turan İşler kardeşimizin çok sana selam var. Kırıkkale başarılar diliyor. Emrah Tamkoç dükkandayım çıkınca geleceğim demiş. Hadi bakalım Emrah, iki kuş olduğu için en azından birine yetiş he. Sen gelene kadar biz bununla Zafer'le başa çıkarız, sıkıntı yok. Sen gelince de ikinciye bakarız.
Arkadaşlar yarışmacı kuş 09.20 itibariyle kalktı. 3 tane hedef merkezinin hamlesi var. Yetenekleri doğrultusunda başarılar diliyoruz. Zafer Bozkurt ve Emrah Tamkoç kardeşlerimizin emeklerine sağlık. Kirli kırganat ak kuyruk. Yarışmacı kuş kuşların içerisinden kalktı. Yani bu kuş bugün gördüğüm kadarıyla alttaki artistik puanlar dediğimiz bölümü tavan noktaya kadar alacak. 20 puan misafirperverlik, 20 puan kanat kuyruk değiştiren eke kuşlara biliyorsunuz tüzük kurallarımız gereği veriyoruz. 10 puan da kuşların içerisinden kalktı. 50 puan. Uçuş tertibi, yere iniş, takla sayısı, sefer zamanlaması dediğimiz özelliklerden de ortalama 10 puana yakın alıyor. 60-61 puan bir eke kuş bu özelliklerdeki 63 puan. Yani kalitesine göre, durumuna göre, iniş takla sayısına göre sadece alttan veriyoruz. Senin kuşun daha taklatmadan biz 63 puan veriyoruz. <laughs> Ben daha ne yapayım?
Karşıdan geliyor.
He. Senin kuşun daha takla atmadan 63-62 puanı biz alttan vereceğiz.
Bakalım öğretebilmiş mi?
Bakalım yani nasip kısmet yani.
Ya.
Geri kalanı da onun için de artık. Biz alttan yönetim olarak yapacağımızı yapıyoruz bu tarz bir eke kuşa. O da otomatikmen 6 sefere geliyor neredeyse. Az bir şey değil yani diğer rakiplerine göre, yavru rakiplerine göre eke kuşların bir de kuşların içinden kaldırdın 10 puan da oradan. Yani artistik özelliklerle alakalı kuş tavan noktada, geri kalan da kendi içinde. Bakalım neleri başaracak. Songül Bozkurt teşekkür ediyorum. İyiyiz çok şükür. Uğraşıyoruz Songül Hanım. Songül Bey. Belki başkasının hesabından giriyorsunuzdur. Günaydınlar. Hayırlı sabahlar. İncek'teyiz. Turnuvamıza Hamrakit, Emrah Tamkoç ve Zafer Bozkurt kardeşlerimizin hazırlamış oldukları güvercin Türkiye Oyun Kuşu en iyiler aranıyor yarışmamıza. Bugün 09.20 itibariyle 146. kuş olarak turnuvada havaya kalktı. Kendilerine başarılar diliyoruz. Kuşların içinden kalkan kuşun yaptığı şeyi yaşadı biliyor musun? Bak kalktı nereye çıktı bak. 10 puan için avantaj mıydı omuzlarını ağrıtmak ya da değil miydi? Onu ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Kuşların içinden kalkma olayını. Ne yönde toparlayacak kuş bakacağız arkadaşlar. Çünkü kuşların içinden kalkmaz kuş Maalesef ard arda sefer yapmaya çalıştı. Hedef merkezi dışında kanat kızdırayım diyene kadar. Evet dayım, çok yüksek orası dayım. Yani aşırı yüksek orası. Tutması önemli değil. Sen sür kuşların ortaya, sıkıntı yok. Zafer, ben buradayım. Arkadaşlar yüksek bir mesafe. Geç.
Orada da şey yaptı lan.
Ha, orada da patladı. Çok patladı bugün sağda solda. Hep kuşların içerisinden kaldırmasının aksiliği. Salla poşeti. Bir 10 dakika kanatları kızsın girmesin. İlk atladığına 3 seferde yaptığını tek seferde alabilecek bir puanı yapar. Kanatlarını kızdırayım mızdırayım diyene kadar 10 tane dışarıda patladı. <coughs> Arkadaşlar kuş hamlesini yapıyor. Net bir şekilde içeride gördüğünüz üzere 2 metreye kadar girdi. 1, 2, 2, 2 takla net geçerli. Gel Zafer. 2 metreye girdi arkadaşlar kuş. 2 takla maşallah güzel hareketiydi. 09.39 09.39 09.39 yere gelişi 2 metre, takla sayısı 2. 2 atış puanı 1, fışkırma tertibi 2, taban vurmadı, kanat sesi 2, takla oranı 2, üst bağlama veremiyoruz. Yere kalış mesafesi 2, 2, 3, 5, 7, 9, 11. Arkadaşlar yarışmacı kuş biraz önce dördüncü geçerli sayısını net bir şekliyle arkadaşlar net göz önüne geliyor. Yani kuş bir kuşların içerisinden kalkmanın zorluğuyla bir 10 taneye 10 taneye yakın inanın hedef merkezi dışında kendimi ısındırayım, kızayım diyene kadar bir 10 tane vurdu. 4 tane de net şekliyle hedef merkezine yetenekleri doğrultusunda 4 tane de içeriye hamle yaptı. Başarılar diliyorum.
Emeklerine sağlık. Hedefçi bir hayvan. Bakalım bu kuşların içerisinden kalkmanın pisliğini, zorluğunu ne zaman atacak? Daha tam kıvama gelmedi kuş. Uçum süresi olarak da 09.20, 09.41, 21 dakika olmuş. 21 dakika içerisinde 4 tane yazdık. İnanın 10 taneden fazla da yukarıda patladı. Kendini de yavaş yavaş yukarılara doğru çekmeye başlıyor. Ama hedefe saplanmaları güzel arkadaşlar kuşun. Yani geldim dediği 4 hamlede de kuş yüksek aldıklarını saymıyorum. Geçersizleri net geçersiz. Ama hedefe kendini bırakışları, hedefe saplanmaları biraz önce de gördüğünüz gibi iki takla kullandı eke dişi kuş. Hedefe sokulmaları yazdığım seferlerde net, bizi de zora bırakmıyor. Ama yüksek aldıklarında da şaibesiz bir şekilde, net bir şekilde yüksek aldı. Başarılar diliyorum. Şu anda da yarışmacı kuşa 4 tane yetenekleri doğrultusunda sayı yazdık. Neredeyiz arkadaşlar? Bakın yine bırakacak kuş oradan kendini. Yani hedefe güzel saplanıyor. Kuş da geçecek mi? Geç. Ankara Gölbaşı İncek'teyiz arkadaşlar. Arkadaşlar kuş yüksek arkadaşlar. Aldığı mesafe yüksek bir mesafe. Ankara Gölbaşı İncek'teyiz arkadaşlar. Canı gönülden başarılar diliyorum. Emrah Tamkoç ve Zafer Bozkurt kardeşlerimize. Arkasından yine hamlesini yapacak. Vurma oralar oğlum, yüksek ya. Acayip heyecanlı, çalışkan bir kuş. Yani biraz toparlasa ki bak şu orayı bulsa ne kadar güzel.
Aynen.
Şu köşeyi sol tarafı bulsa var ya, hiç şurayı şuradan geldiği zaman kuş ya biraz yukarıya doğru atıyor kendini aynen, yani mesafe.
Şey yapıyor.
Ama şu oradan geldiği zaman kuş 2 metreye net içeriye sokuluyor.
Hep oradan çalışıyor.
Aynen oradaki keşke şu köşeden hep yer yaptığı hamleyi bunları yapıp kendini yormasın da şu oradan girse. Bak biraz önce ne kadar güzel mesafeyi yakaladı.
Tabii.
Yere girişi çok net. Ama şuradan geldiklerinde hırsından yüksek vuruyor.
Onu atacaktık, hatırlıyor musun? Bir ala vardı ya.
Ne bir burada vardı. Sebahattin abiyle geldiğimiz alay ya.
İşte.
Ha, aynen.
Nasip olmadı yavrum. Eke
Ekeliğinde aynen öyle.
Şunlar geri.
Şahin Bozkurt aleykümselam. Çok teşekkür ediyoruz. Karagölbaşı İncek'teyiz arkadaşlar. Emrah kardeşlerimize misafiriz. Yarışmacı kuş kirli, kırkanat, akkuyruk, perçem, bol aksesuarlı, bol renk karışımlı bir kuş. Eke kuş arkadaşlar. Kanat kuyruk kontrolleri sağlandı. Kardeşlerimize canı gönülden başarılar diliyoruz.
4 tane geçerli sayısı var. İnanın 10-12 tane, 13 tane de hem yüksek aldığı hem hedef merkezi dışında aldığı. Yani net olduğuna inanmadığımız geçersizleri var. Hedefçi bir kuş, çalışkan bir kuş. Bir de kuşların içinden kalktı. Kuş tamamen gözü bugün çalışma yönünde ama tabii ki yetenekleri doğrultusunda hangi doğruları başaracak sabırsızlıkla bekliyoruz. Şu an 4 tane hedef merkezine yapmış olduğu geçerli hamlesi var. Evet, yine bırakabilir kendine. Yani gözü yerde bir kuş. Her an için devamlı çalışmayı yoklayacak tipte bir kuş. <coughs> Arkadaşlar kuş hamlesini yapmak için hazırlanıyor yakın mesafede. Eğer karşıyı bulursa da çok güzel sokuluyor yere. Yazmış olduğum 4 hamlede de yarışmacı kuşun hedef hamleleri gerçekten net bir şekliyle geçerli hamleler. Ama maalesef işte bu şu bölümden geldiği zaman kuş kümes arkası bölümünden geldiği zaman hem kendi zor olanı yapmaya çalışıyor. <clears throat> Hem alış mesafesinde yüksek bölüme atıyor kendini. Hem de hedef merkezi dışına doğru, yani kümes arkasına doğru hamle yapıyor. Yani öyle olunca da üzülerek yarışmacı kuşun o yazmış olduğumuz fişekteki mesafesini kesmek zorunda kalıyoruz. Ya da tamamen geçersiz diye lanse ediyoruz. Çünkü gerçekten geçersiz. Almış olduğu konum, yer, hamle tamamen kuşun kendine zarar verebileceği bir nokta. Bu bölümler geçersiz ama kuş o köşeyi bulduğu zaman oradan gerçekten hedefe geliş hamleleri çok net arkadaşlar. O bölümden geldiği 4 hamlenin 4'ü de kağıda yazılabilir pozisyonda. Biraz sonra da göreceksiniz. Orayı zorladığı zaman yere ne kadar güzel sokuluyor. Ama kendini şu kümes arkasına doğru verdiği zaman hem aldığı mesafeler çok yüksek hem de üzülerek yazık günah boşu boşuna geçersiz bir şey yapıyor.
Samet ARK Arık aleykümselam, çok teşekkür ediyoruz. Kuş sahibi Emrah Tam Koç ve Zafer Bozkurt kardeşlerimiz. Yarışmacı kuş kirli. Kirli, akkuyruk, kırganat, perçemli, eke. Kuşların içerisinden kalktı kuş arkadaşlar. Canı gönülden başarılar diliyorum. 4 tane yetenekleri doğrultusunda kağıda yazdığımız sayısı var. İnanın 15 taneye yakında kuş 20 geçe kalktı, 47 geçiyor. 27 dakika içerisinde 10 taneden fazla da maalesef yüksek aldığı, hedef merkezi dışında aldığı, kanatları kızım aşamasında vurduğu, geçersiz 10 taneden fazla da geçersizi var. Çalışkan bir hayvana benziyor. Bakalım neleri başarabilecek, neleri yapabilecek. Sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Yarışmacılarımıza canı gönülden başarılar diliyorum. Hem Emrah Tam Koç kardeşime hem Zafer Bozkurt kardeşime. Ersin Tutar, aleykümselam kardeşim, sağ olasın, teşekkür ediyorum. Hasan İnan, Hollanda Güvercin, aleykümselam, çok teşekkür ediyoruz Hasan İnan. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Ankara Gölbaşı İncek'teyiz arkadaşlar. Yarışmacılarımız. Bakın arkadaşlar, kuşun hedefe girişe bakın şimdi yani, bakın. Bak 2 metreye 1 6 da vurdu. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 takla net geçerli arkadaşlar. 09.49'da 09.49'da yere girişi 2 metre, takla sayısı 9. Şimdi az çok arkadaşlar yani tecrübelerimiz, detaylar sizlere de anlatmaya çalışıyorum kuşun hareketlerini. Atış puanı 1, fışkırma tertibi 2, taban takla 2. Bunda tabanı da kullandı kuş. Kanat sesi 2, takla oranı 2, üst bağlama 1, yere geliş mesafesi 2. 2, 3, 5, 7, 9, 11, 12, 14. Bakın ne kadar güzel yaptığı hamlede 14 puanını alabiliyor. Yani kuşu da size tanıtmam gerekirse kuş yani 20-25-30 dakikadır izliyorum kuşu. Kuş sol taraf köşeyi bulursa <clears throat> tam oyun hamlesini çok kaliteli, çok yere net, göze hoş gelecek şekliyle kesinlikle de netini ne burada sahibini zora sokacak şekliyle kuş çok güzel hamlelerini yapıyor. Ama şu bölümden gelirse hem oyun kalitesi istediği seviyeye ulaşmıyor, hem yüksek alıyor, hem de geçersiz lanse edeceğimiz hareketler yapıyor. Biraz önce de bu dediğimi kuş sizlere tescillediğini düşünüyorum. Yani 30-35 dakikadır kuşu izliyorum. Kuş Kanat kızım aşamasını tamamladı. Kuşların içinden kalktı, pisliğini attı. Biraz daha kızdı. Beşinci hamlesini de çok net bir şekliyle, kağıda yazılabilecek şekliyle göz önüne kadar 2 metreye kadar sokuluyor arkadaşlar kuş. Girmiş olduğu hamlelerde. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Emrah Tamkoç ve Zafer Bozkurt kardeşlerimize de canı gönülden başarılar diliyorum. Kirli, kırganat, akkuyruk, perçemli, bol aksesuarlı, bol renk karışımlı eke kuşa da canı gönülden başarılar diliyorum. Bakalım bugün performansı, yetenekleri, hareketleri, tavrı, yarışmacı kuşun kendi kaderini kendi nasıl çizebilecek? Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Biz ne çay içebildik, ne kahvaltı yapabildik. O da heyecanlı. Ben de kuşa yöneldim.
Çay sıcak.
Çayımız var değil mi?
Az çay getirdim, sıcak getirdim.
Ha, bu benim mi? Ha, tamam. O zaman yayın sen de.
Sana Tamam.
25 kişi var. Arkadaşlar selam veren bütün arkadaşlara aleyküm selam diyorum. Sen yayını çek, benim konuşmalarım duyulur zaten.
Tamam, tamam.
Sen kuşu çek, geri kalan hepsi bende.
Tamam, sıkıntı yok.
Ben de orada biraz kahvaltımı yapayım.
Aynen öyle. Peynir meynir getir dersen zeytin meytin getireyim. Valla.
Şimdi onunla uğraşamayız. Şimdi kuşa konsantre olalım. İkinci kuşun arasında alırız bir simit yanı bir şeyler.
İyi. Tamam.
Kahvaltılık. Arkadaşlar yarışmacı kuşun bilgisi 09.20 itibariyle kalktı. 51 geçiyor. 31 dakikadır kat sallayan eke, kirli kırkanat, akkuyruk, perçemli yarışmacı kuşun 5 adet hedef merkezine yapmış olduğu geçerli sayısı var arkadaşlar. İnanın 13-14 tane de geçersiz diye lanse edeceğimiz yüksek aldığı, hedef merkezi dışında aldığı geçersizleri var. Kafadan kuş bu bölümde kuşların da içinden kalkmanın verdiği etkiyle çok çalışma yönünü denedi. Bazılarında başardı, bazılarında başaramadı ama çalışkan bir hayvan olduğunu sergiliyor.
Şeyi tutuyordum ya o ara.
Ha, bak donmuş, bak orada kalmış öylece.
Açayım mı yeniden?
Senin açma önemli değil, benim buradan kapatıp açmam gerekiyor.
He.